Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün orman gezisi ve küçük bir şelaleye doğru gideceğiz. Benim oğlan değişili. Küçük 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 şelale. Daha önce gelmiştik ama o zamanlar YouTube videolar çekmiyordum. Şimdi beraber gideceğiz, beraber göreceğiz. Çok değişik bir şelale. Yüksek ama sular böyle nasıl diyeyim böyle sanki damla damla akıyor, tane tane akıyor. En azından geçen sene kışa doğru öyleydi. Şimdi bakalım belki havaların ısınmasıyla belki daha da azalmıştır veya daha da çoğalmıştır bilmiyorum. Çünkü bu aralar yağmur yağdı. Bakalım gidiyoruz. Size hem doğayı göstermiş olayım. Buradan artık neredeyim ben? Aşağı doğru inmeye başlayacağız. Gidiyoruz. Evet, burada değişik bir manzara var. Hop. Aa, herhalde biri ölmüş. Çiçekleri lütfen bırakın yazmışlar. Çünkü bu dostumuz Marina'nın hatırası. Acaba buradan mı düşmüş? Ölmüş mü? Büyük ihtimal öyle. Evet, aşağı doğru manzara. Orada bir kale var. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Elimizden tutuyor. <laughs> Aşağı doğru iniyoruz. Bu arada kaya kaya iniyoruz. <laughs> Arada bir kayıyor yani ayaklar, hop. Uh, uh. Yavaş. Tamam, düşme, korkma.
Baba
Korkmana gerek yok. Bak aşağı doğru hop.
Baba nereye gidiyor?
Şelaleye gidiyoruz işte.
Bu ne?
Fransızcası neydi? Cascade.
Bu yemek.
Buradan böyle yürüyüp o taraf karşıya geçeceğiz. Buradan böyle geçiyor. Buradan başlıyormuş.
Baba.
Buradan da aşağı doğru akıyor böyle hop.
Oradan nereye gidiliyor? Buradan gidilir mi? Var mı yol?
Oradan hiçbir şey yok.
Buradan aşağı bakılıyor. Önüne bak Lokman. Dikkat et.
I'm not.
Hadi su molası. Bir de baktık yine görelim.
Ama baba merdiven var, gitmeyiz.
Yıkık bir kale, kule.
Merdiven var.
Kalenin yıkık hali. Üst taraftan uçmuş. Ya da uçurmuşlar. Su sesi yavaş yavaş geliyor. Size de yansıyor mu bilmem ama aşağılarda şelaleye doğru gideceğiz halen. Halen bu taraftan böyle dolanacağız, aşağı doğru ineceğiz. Bakın. Burası da aşağı doğru. Buradan böyle gideceğiz. Aşağı doğru hop şelaleye doğru yol alacağız. Normalde açık alanlarda, böyle orman türü alanlarda maske takma zorunluluğu yok ama ben takıyorum. Neden? Çünkü polene karşı alerjim var. Yoksa neredeyse otuz saniye bilemediniz iki dakikada bir kesin hapşu, hapşu, hapşu. Ondan sonra gözler tabi yaş, e, sulanıyor. Sonra kızarmaya başlıyor oldukça. O yüzden maskeyi taktım. Hatta güneş gözlüğünü de o yüzden aldım. Kaşınmaya, böyle karıncalanmaya başladım mı takacağım. Çünkü gözlerden de alıyoruz malum. Evet, halen polenler var burada. Haziran'ın ortasındayız ama polenler var. Ve halen de yürüyoruz. Biraz daha yürüyelim. İleride güzel bir küçük bir böyle su birikintisi var. Yine akan ve küçük bir köprü. Orada yine çekmeye devam edeyim. Yolu yarıladık.
Baba buraya güzel. Baba.
Şimdi şu karşı yoldan geçeceğiz.
Buradan. Buradan giriş yapabiliriz.
Gel. Evet, şimdi bu yoldan gideceğiz. Normalde ileride de güzel bir manzaraya doğru bir alan yapmışlar. Oradan da aşağı doğru full bakılabiliyor. Oradan da bakacağız. Ondan sonra zaten hatta oradan bile şelale gözüküyor. Ondan sonra direkt olarak şelaleye ineceğiz ve sonunda gelmiş olacağız. Ama halen sanırım o manzaralı yere bir beş on dakika yürüyüş var. Sonra da beş on dakika yine aşağı doğru iniş var. Şelalenin aşağısına doğru. Hani bir on beş yirmi dakikamız daha var. Gördüğünüz gibi. Yeni bir su yolu daha keşfettik. Bu da böyle küçük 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 geliyor. Hop. Özel küçük kanal yapmışlar. Buradan da aşağı küçük akarda birleşiyor. Bakın nereden nereye geldiğimizi görün. Biraz önce şu gördüğünüz kalenin dibinden geçmiştik. Evet, nerede? Hop. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi orayı buradan dolandık, geldik, geldik, geldik. Bu şekilde buraya geldik. Yani düşünün ta nereden nereye. Resmen U dönü. Resmen U çiziyoruz. Ve halen de o dediğim manzaralı yere gelmedik.
Günay.
Ve evet, biraz önce de yılan gördük. Daha doğrusu ben gördüm. Bir buçuk metre uzunluğunda vardı. Bağırma. Bağırmak yok. Bir buçuk metre uzunluğunda vardı. Kalınlığı nasıl? Böyle üç, üç santimetre falan çapındaydı. Evet, şimdi manzaralı yere doğru gidiyoruz ama halen gidemedik. Gelemedik. Benim gözler kızarmaya başladı. Gözlüğü bir takayım. Biraz da gözlüklü video çekelim. Biz sanırım yolu uzattık çünkü önceki geldiğimizde buradan gelmiştik. Şimdi ise ta oradan geldik. Gel. Evet, şimdi o dediğim manzaralı yere geliyoruz. Biraz önce dediğim gibi birilerini gördüm demiştim. Emmi de oraya doğru gidiyor. Yaşlı bir amca. Orada gördüğünüz gibi tutacak demirler var. Aşağı doğru manzaraya doğru bakmak için. Evet, dediğimiz yere geldik. Manzaraya doğru gidiyoruz. Şuralardan tutabilirsin Lokman. Yavaş. Bonjour. Oh. Evet arkadaşlar, manzara.
Burası gayet güzel esiyor o ortam. Hava otuz beş derece civarı ama burası gayet gördüğünüz gibi ağaçların dal ve yapraklarından da fark edeceğiniz gibi gayet rüzgarlı. İşte şelale şu aşağıda. Evet, tam bunun dibinde. Hop, telefonu düşürmezsek iyi bir şey. Oralarda bir yerde. Şimdi oraya ineceğiz. Oradan inmek için de bu taraftan şu gördüğünüz o taraftan aşağılardan dolanacağız. Özel merdiveni var. Evet, manzaraya bakın. Wow. Yani oradaki dağın arkasında da dağ var burada. Tam gözükmüyor. Harika.
Yani şurada.
Gördüğünüz gibi burada yürüyenler için, dağcılar için, yürüyüş yapanlar için tabelalar var. Château de Nideck ileride diyor, on dakikalık. Oradan geldik. Cascade du Nideck, yani aşağıda şelale. Güvenliğiniz için bariyerlerden tutun diyor.
Baba, baba sen yere görüyor bir şey değil.
Hadi gidelim görelim. Evet, birazdan şelaleleri, şelaleyi göreceğiz. Halen buradan ineceğiz. Oradan öyle aşağıya doğru. Biraz sonra görüşürüz. Evet, işte arkadaşlar şelaleye geldik. Aşağı doğru akıyor. Gördüğünüz üzere. Bir dakika. Hop. Oraya kadar ineceğiz artık. Bizim kız önde aldı başı gidiyor. Ta buradan hissediyorum şelalenin ferahlığını, serinliğini. Ve şelaleye geldik. Kayıp düşebilirsin, dikkat et.
O tarafa doğru çıkmaya karar verdim bakalım. Hop. Hop. Ya. Oraya kadar çıkabilir miyim acaba? Hadi bir deneyim. Şuradan. Vallahi çıktım. Huhu. İşte çıktım. Of. Biraz daha. Telefonda ıslatarak. Evet arkadaşlar. Ben de şu an ıslanmaya başladım. Of. Biraz daha mı ıslansam, ne yapsam? Uhu. Uh. Yeter. <laughs> Islandım yeter. Oh. Olmayan saçım bozuldu. Oh, burada bayağı bir. Biraz daha çekeyim mi? Uzaktan çekmesi ve sesi daha güzel oluyor dinlemesi. Hani uyku, uyumak için sesler oluyor ya, dinlendirici sesler, aynı onun gibi.
Şelale suyu içeceğim. Bakalım. Fena değil. Oh. Bildiğimiz marketten aldığımız sular gibi. Ama her seferinde içinde küçük küçük siyah, acaba taş tortuları mı? Ha, bu sefer bir şey yok. Gene var. Evet, geri dönüyoruz. Biz gelirken şuradan gelmişiz. Aslında şuradan gelecektik. Burada kestirme. Yani biz buradan geldik. Aslında buradan gelecektik. Çünkü diğer sefere buradan gelmiştik. Fakat buranın yolu biraz daha, nasıl diyeyim, dar, patika yolu gibi. Pardon, keçi yolu. Patika gibi. Buradan böyle dar, yukarıdan buradan böyle yukarı doğru çıkacağız. Bakalım nereye çıkabilirsek. Vay. Evet, buradan. Şuradan geri şöyle çıkacağız. O tarafa doğru. Geri dönüyoruz bakalım. Evet, önümüzde bir engel. Kafana dikkat. Ya Allah. Aha, sığamadım. <laughs> Dikkat et. Ver elini. İyi, hadi yürü. Cidden yolu uzatmışız. Şimdi gelirken bayağı o gösterdiğim yerden geldik. Yol bayağı kısaldı. Evet, alnımdan fark edeceğiniz gibi bayağı bir ter attık, kalori yaktık. Herhalde bugünkü Kalori yakış limitimi gelmiş bulunmaktayım. Akşama kadar al yesem kilo falan almam. Hay. Şimdi geri dönüyoruz. Cidden. Yani şurayı şöyle döndüm mü, sonra yukarı doğru çıktım mı hemen hemen arabaya yaklaşmış olacağız. Bu yolu bayağı kısalttık. Bir dahaki sefere gelirsek artık unutmak yok, oradan geliriz. Kızardım vallahi ha. Nasıl bir kalori yaktıysam artık sanki anam sanki benim vücuttan etten eksildi. Benim vücut yandı sanki deri. Aşağısı biraz sıcaktı. Şelalenin orası güzeldi. Su, şelale, damlalar yüzüme falan çarpıyordu. Sonra yürürken evet kelebek. Sonra yürürken evet tamam kelebek. Sonra buraya doğru gelirken biraz sıcak bastı. Yürüyüşten olsa gerek. Şimdi de burası yukarı doğru çıktıkça yeniden ormanın, ağaçların gölgeliği, serinliği düşmeye başladı. Eğer mazotu bitirmezsek, çünkü gelirken yol üstü bir benzinci bulurum dedim. Mazot alırım dedim. Onda da yirmi beş kilometreden fazla geldik. Yani elli kilometre, son elli kilometre kaldı uyarısından sonra yirmi beş kilometre yol yaptık. Ona rağmen bir benzinci bulamadık. Buraya gelmeden on beş yirmi kilometre önce bir köy yerinde vardı. Oraya doğru sapacağım artık. Allah'tan yukarı doğru çıktık da. Şimdi aşağı doğru gaza basmadan, fazla yakıt yakmadan o benzinciye ve tabi yolda kalmadan ulaşmayı ulaşmak zorunda kalacağım. Hadi bakalım gidiyoruz. Arabaya bindiğimde gösteririm size ne kadar kalmış.
Baba!
Evet, orası yukarı doğru bak. Uf, oradan çıkamayız. Biraz daha gitmemiz lazım. Eline de çivi almış. Değnek.
Baba bak bunu da tutun.
Evet.
Bak.
Evet. Bayağı yolu yürüdük ve halen yürüyoruz. Kalan mazot yirmi yirmi beş kilometre idare etmek zorunda.